Bizim Türkiye'de terörü ortadan kaldırmak için ne yapacağımız seçim beyannamemizde on altı madde halinde yazılmıştır. Yukarıdan aşağıya kadar nasıl önleyeceğimiz belirtilmiştir. Bizim burada yapacak olduğumuz iş bir bütündür. Bir bütün programı şuurla, dikkatle yürüteceğiz. Bu programın temelini din kardeşliği teşkil eder. Kürtler de, Türkler de biz birbirimizin zaten temelden kardeşiyiz. Bizim inancımızda ırkçılık yoktur. Bir insan hangi ırktan olursa olsun bu münasebetle en ufak bir ayrım söz konusu değildir. Bizde insan insandır. Ve bu insanlar da birbirinin kardeşidir. Herkese insan haklarını vermekte temel esastır. Dolayısıyla biz bin yıl bu yapı içerisinde hep tek bir vücut olduk. Bu taklitçi zihniyetli partiler yanlış politikalara yöneldiler. Bu kardeşliği ortadan kaldırdılar. Kürt kökeninden gelen bir kimseye ille ben Türk'üm diyeceksin diye baskı ve zulüm yapmaya teşebbüs ettiler. Bu yanlış bir politikadır. Bir insan herhangi bir ırktan olabilir. Bu Allah'ın bir nasibidir. Bunu değiştirmeye de insanın ne gücü vardır ne de imkan vardır. İnsanı insan olarak almak mecburiyetindeyiz. Önce ilk yapacağımız büyük değişiklik budur. Zaten şu haritalar neden Güneydoğu bütün gücüyle refaha koşuyor, açıkça gösteriyor. Çünkü oradaki insanlar biliyor ki refah herkese insan hakkını verir. Oradaki kardeşlerimize de ben daha fazla şunu istiyorum diyemeyecek kadar her türlü insan hakkını vereceğiz. Tabii bunun yanında bu bölge ekonomik bakımdan geri bıraktırılmıştır. Biz bu ekonomik geri bıraktırılmışlığa süratle çare bulacağız. Bunu ancak biz bulabiliriz çünkü üretimi biz geliştirebiliriz, kalkınma projelerini biz yürütebiliriz. Bundan başka bu bölgede bugün pek çok insanın köyü yakılmıştır, mezrası yakılmıştır ve şu anda Hakkari'de on binlerce kardeşimiz çadırlarda yaşamaya mecbur bırakılmış şu karda. <clears throat> Devlet ne yazık ki bunlara ilgi göstermiyor. Hakkari'deki o kardeşlerimize biz Refah Camiası olarak erzak gönderiyoruz. Bizim belediyemiz sıcak yemek vermek için seyyar aş ocağı gönderiyor.
İşte biz bu zihniyetimizi, bu kardeşlik ve şefkat duygumuzu şimdi iktidar olarak fiiliyata geçireceğiz ve buradaki bütün kardeşlerimizin köylerine, evlerine dönmelerine biz yardımcı olacağız ve bütün ihtiyaçlarını süratle karşılayacağız. Dolayısıyla oradaki kardeşlerimiz benim ne güzel devletim var diyecek kendi içinden. Asıl hastalığın çözümünün temel ilacı budur. Bunun yanında tabii biz olağanüstü hali kaldıracağız. <clears throat> Çünkü bu olağanüstü hal bazı kamu görevlilerinin halka zulmetmesi sonucunu doğurmuştur. Fevkalade yetkilerle donatıldığı zaman gitmiştir orada halka bir takım yanlış hareketler yapılmıştır. Bak biz Lice'de, Hani'de, Kulp'ta yüzde yetmiş beş oy alıyoruz. Yüzde yetmiş beş. Çünkü orada yapılmış olan, halka yapılmış olan haşin muameleleri her zaman tenkit ettik, televizyon konuşmalarında dile getirdik. Halk bizim samimiyetimizi biliyor. Ve bunların yanında elbette bu teröre yardım eden çekiç güç Türkiye'den gönderecektir. Çekiç güç doğrudan doğruya terörü desteklemektedir. Dolayısıyla insan hakları verilecek, bölgenin ekonomik kalkınması sağlanacak, o bölgede ayrı bir rejim uygulanmasına son verilecek. Türkiye altmış beş milyon bütünüyle bir ve beraber tarihteki temel yapısındaki haline dönüşecektir.